Ellerinize sağlık arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Evet Yusuf, gel senden başlayalım. Nasıl geçti?
İyi geçti şefim. Hiç yapmamıştım ama tarife baktığım için elimden geldiğinin en iyisini yapmaya çalıştım.
Tadına baktığını ve mutlu musun?
Tadına baktım şefim. Sonda, son anda eklemeler de yaptım hatta. Memnunum.
Nasıl tutturdun dengeyi?
Şefim yani hepsini aynı oranda kullanmaya çalıştım. O şekilde dengeye tutturduğumu düşünüyorum.
Teşekkürler. Gel Ömer. Sen de ilk defa yaptı.
Evet şefim, ben de ilk defa yaptım. Ee, ama hem e, malzemeler olsun hem yapılış şekli olsun aşina olduğum bir tabak, aşina olduğum bir e, lezzet bağlantısı.
E, tatlarımı, lezzetlerimi ve ürünlerimi e, dengeli kullandım. E, ne çok aşırı tatlı, ne çok aşırı tuzlu. E, yediğinizde hepsinden alacaksınız. E, etimi de oldukça güzel mühürlediğimi düşünüyorum. E, en son zaten balla birazcık e, helmelemeyi sağlamıştım Mehmet Şef'im dediği gibi. Ama en sonunda tereyağımla da hem parlaklık hem de daha böyle güzel bir kıvam vermek istedim. Bu şekilde de size sundum. Afiyet olsun.
İncir koydun mu sen bunun içine?
Koydum şefim. Hep bütün vermiş olduğunuz bütün malzemeleri kullandım.
Küçük mü doğradın?
Sadece ortadan ikiye böldüm şefim. E, kuru meyvelerimi yemeğime kullanmadan önce sıcak suda beklettim. Yumuşamalarını sağladım.
Bademlerin kabuklarını soydum, soymamışsın.
Soymadım şefim, evet.
Sen de soymamışsın.
Evet şefim, unuttum onu.
Ama bademlerimi de dediğim gibi sıcak suda beklettim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ve Kubilay. Sen de de badem de soymadı.
Evet şef, ben de.
Siz badem kabuklu seviyor musunuz?
Buzlu bademde.
Nasıl geçti senin için?
Valla şef gayet iyiydi. Ee, doğru orantıda pişirdim her şeyini. Dengesini de tutturduğumu düşünüyorum. Sıvı dengesi de gayet iyi bence. İnşallah beğenirsiniz.
Unutmayın, bunlar protokol yemeği. Ve bu protokol yemeklerini genelde yabancı konuklara yapıyorlar. Bir protokol yemeğinde bademi soymamazlık yapamazsınız.
Herkese teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Şeflerle birlikte değerlendirme zamanı ve biraz sonra kim kazandığını açıklayacağız. Şimdiden başarılar.
Bu turlarda yediğiniz üçünün de başarılı o yemeklerden biri. E birinin biraz daha açık bir hatası var.
Açıklamak için sizi öne davet ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Yine bir düello. Yine bir ilk MasterChef'te bu sene için. Genelde yani şu ana kadar aldığımız kararları oy birliğiyle aldık. Fakat bugün kararımızı oy çokluğuyla alıyoruz. Ee, iki şefimiz bir aday üzerine yoğunlaştı. Diğer şefimiz ise diğer aday üzerine yoğunlaştı ve onda kalmayı karar kıldı. Bu yüzden kararımızı ikiye bir aldık. Fakat üçümüzün de çok rahat ortak karar verdiği bu gece üçüncü olan arkadaş oldu. Bu yüzden iki çok iyi yemek arasında iyi yemek yaparak üçüncü olan Ve bizlere veda eden arkadaşımız Kubilay.
Teşekkür ederim şefim.
Kubilay, etler sert. Etler pişmesi lazım. Yani e, bizim bu tencere yemeklerinde çatalın böyle arkasıyla bastığımızda et dağılacak. Veya ağzımıza aldığımız zaman da dağılacak. E, ikincisi meyve kullanımı yanlış. Soğan çok fazla. Renk bembeyaz. Meyvelerin karamelizesini göreceğiz. Etin karamelize olduğunu göreceğiz. Bu et karamelize olacak. Et karamelize olmazsa biraz daha su koysan yahni veya haşlama olur. Dolayısıyla teknik bir hatadan dolayı sen üçüncü oluyorsun. Yenmeyecek bir yemek değil ama daha iki değerlendirilecek yemek var. O yüzden olmaz.
Ee, şefim, e, elimden gelen her şeyi yaptım. Daha öncesinde yaptığım bir yemekti. Ama tabii buranın atmosferi çok farklı. Ee, hani düdüklüye koydum etimi bir an önce hızlı pişsin diye. Ama yine de bazen olmuyor. <laughs> Yapacak bir şey yok diyoruz. Teşekkür ederim şefim.
Biz teşekkür ederiz geldiğin için.
Başarılar.
Yolun açık olsun.
Başarılar kardeşim.
Yolun açık olsun.
Eyvallah.